Forex, dünya piyasalarında para birimleri arasındaki farklardan faydalanarak döviz ticareti yapılan uluslararası piyasaların tamamını ifade etmektedir. Oldukça iyi olanaklar sunarak dünyanın en iyi piyasalarından biri olmayı başarmıştır. Piyasadaki temel amaç bu işi dikkat çekici hale getirmek ve kişilerin bu işe yönelmesini sağlamaktır. Gerçek anlamıyla aracılık görevi üstlenmek ve bunu ilgi çekerek olağan bir halde sunmaktır. Piyasada var olan paranızı değerlendirerek daha fazla para kazanmanızı sağlamaktır. Forex uzmanı, dünya üzerinde yatırım yapmak isteyen işletme ya da kişilere yurt dışı finans piyasaları ile alakalı uzmanlık bilgisi sunan kişidir. Pazarların derinlemesine analizini yapar ve ulaştığı bulgulara dayanarak şirketlere uluslararası ticaret tavsiyelerinde bulunur. Forex uzmanının en önemli işlerinin başında döviz kurları ve dünya çapında piyasa takibi gelmektedir. Bunları aktif olarak takip etmekte ve analizler yapmaktadır. Analizler sonucunda oluşturdukları belgelere ya da bulgulara dayanarak şirketleri, kişileri yönlendirme, tavsiyede bulunma gibi sorumlulukları vardır. Bu konularda söz sahibi olabilmek için çok iyi gözlem gücüne sahip olması gerekir. Şirketlerin finansal hedefleri için ticari işlemleri uzmanlıkla yönetebilmelidir. Forex uzmanının en temel görevlerinden biri sahip olduğu bilgi birikimiyle firmanın finansal olarak beklentilerine yönelik hareket etmektir. Forex uzmanı kurumların finansal hedeflerini karşılamak için ticaret işlemlerini yönetmekten sorumludur. Sadece ülke ekonomisi hakkında değil, aynı zamanda diğer ülkelerdeki finansal gelişmeler hakkında da güncel bilgi sahibi olmalıdır. Şirket net bakiyelerini hesaplamalı ve bu konuyla ilgili ticaret personeline bilgilendirmede bulunmalıdır. Limitleri doğrulamak için mevcut ve önceki bilançoları karşılaştırmalıdır. Kurum bilgileri gizliliğini korumak en önemli sorumluluklarından biridir. Bu mesleğin ilerleyen dönemlerde oldukça popüler bir meslek dalı haline geleceği düşünülmektedir. Forex uzmanı olmak isteyen kişilerin mutlaka 4 yıllık lisans mezunu olması gerekmekte. Üniversitelerde yer alan ekonometri, istatistik, işletme ve ilgili bölümlerden birinden mezuniyet şartı aranmaktadır. Eğitimini başarıyla tamamlayan adayların tecrübe sahibi olmak için geç kalmaması önerilir.